E-Belediye kategorisiyle devam edeceğiz ve yine ben sahneye çok özel, çok değerli bir ismi davet edeceğim. Ödülü vermek üzere sahneye davet edeceğim isim küçük yaşlarda piyano ve koro eğitimiyle müzik yaşamına başladı. Marmara Üniversitesi Müzik Bölümünden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda Profesör Yıldız Dağdelen'den şan eğitimi aldı. Sınavla kabul edildiği International Choir of the Foundation Vox Europe topluluğunda Avrupa'nın önemli koro şefleriyle koro eğitimi ve yönetimi konusunda çalıştı ve konserler verdi. Uluslararası Vox Avrupa üyesi olan konuğumuz Avrupa Korosu ve Sabancı Üniversitesi Klasik Koro Şefliğini yürütmüş ve Uluslararası Koral İstanbul Korosu'nun kurucu şefidir. Çalışmalarına ve konserlerine yurt içi ve yurt dışında devam eden koro şefi Sayın Gülsen Yavuzkal'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Geçtiği için.
Buyurunuz.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, Hazirun, Özel Kalem Dergisi mensupları, merhaba. Efendim, bu güzel projelerin, siz çok önemli belediye başkanlarımızın böyle güzel çalışmalar yapması bizim ve halkımız için çok önemli, çok teşekkür ediyoruz ve bunların gündeme gelmesi de çok önemli. Her yerde duyulması lazım. Evet, ben müzik eğitimcisiyim. Yıllarımı verdim. Sayısız sosyal sorumluluk projelerim var. Aynı zamanda Borusan Çocuk Korosu'nun da kurucu şefiyim. Ancak bu çalışmaları yaptığım sürede ülkemin her köşesinde, köyünden kentine şunu gördüm. Çocuklarımız, gençlerimiz, yetişkin insanlar, herkes şarkı söylemeli ve bu okullarımızda özellikle belediye başkanlarımızın desteğiyle belediyelerimizde koroların kurulması lazım. Çünkü orada ben görüyorum ve yaşıyorum, o kadar güzel insan oluyorlar ki fizyolojik, psikolojik, sosyal açıdan çok güzel bir gelişim içinde bulunuyorlar. Evet efendim, tekrar teşekkür ediyor ve
Biz teşekkür ediyoruz değerli hocam ve heyecanla, evet, bekliyoruz.
ve heyecanla sahnelerdeyim ama bugün çok heyecanlandım.
Bu da başka bir şey. <laughs> Evet.
on ikinci Özel Kalem Dergisi Yerel Yönetim Ödülleri E-Belediye Kategorisi Yılın Büyükşehir Belediye Başkanı Ödülü Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç.
Alkışlarımızla.
Arz ettim.
Evet, e, kendisi... Ah, Harika.
Yok mu?
Yayınımızda bir sorun var diye düşünüyordum. Hocam buyurun, sizi de yanınıza alayım, yanıma alayım. Dikkat edin. Evet, Sayın Başkan, bizi duyabiliyor musunuz? Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı.
Duyuyoruz efendim, Sizi duymamak gibi bir şansımız var mı? Duyuyoruz.
Ne, ne kadar güzel. Biz de sizi gördüğümüz için çok mutluyuz. Ödülünüzü az önce değerli hocamız, e, Gülsen hocamız takdim etti.
Sağ olasınız.
E, Kaymek Uzem projesiyle kazandınız Yılın Büyükşehir Belediye Başkanı ödülünü. Siz ve ekibiniz, sizi bir duymak isteriz. Duygularınızı e, bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz efendim. İstanbul'dan bir kez daha merhaba, iyi akşamlar.
Öncelikle e, uzakta da olsak gönüllerimiz sizlerle. Erciyes'in eteğinden sevgilerimizi, saygılarımızı sizin şahsınıza, tüm katılımcılara sunuyorum. Böyle güzel bir organizasyonu yaptığınız için teşekkür ediyorum. Malumunuz pandemi sürecinden kaynaklı olarak her türlü sosyal, eğitim, kültürel alanlarda aksaklıklar söz konusu oldu. Ama biz krizi fırsata çevirmek suretiyle UZEM yöntemini uygulayarak uzaktan eğitim modeliyle Kaymek bünyesindeki tüm etkinliklerimizi yapmak yoluyla da evlerine misafir olduk öğrencilerimizin. Dolayısıyla bu çalışmalarımızı sadece kendi öğrencilerimize sunmaktan öte tüm vatandaşlarımıza da bir bakıma ulaştırmış olduk. O açıdan da bir zenginliğe böylece geçiş e, olmuş oldu. Ben e, bu açıdan bunu çok önemsiyor ve değerlendiriyorum. Sizler de sağ olasınız, takdir etmiş, bizleri ödüllendirmiş ve sorumluluğumuzun çok daha fazla olması, dijital çağda teknolojiyi en güzel şekilde kullanarak öğrencilerimizi ve bize güvenen insanları mağdur etmememiz gerektiğini de buradan paylaşmış bulunuyorum. Bu vesileyle sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağlıklı, uzun ömürler diliyorum hem katılımcılara hem sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Güzel dilekleriniz için alkışlarla uğurluyoruz sizi. İyi akşamlar efendim. Sevgiler, saygılar.
İyi akşamlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.